1986 Türkiye için şanslı bir yıl oldu O sıralar dünyanın yakınından geçmekte olan Halley Kuyruklu Yıldızı'nın bu şanslı payı var mıydı bilemeyiz Ama klips ve onların seslendirdiği Halley finalde o güne dek görülmemiş bir başarı göstererek 9. sıraya yerleşti Şarkının sözleri İlhan İrem'e, müziği Melih Kibar'a aittir İlhan İrem'le Melih Kibara'nın Kuyruklu Yıldız Altında gerçekleştirdikleri bu izdivaç, Türkiye'ye tam 53 puan kazandıracak. Ben e, Ankara'ya müracaat ettiğimde Kripsi Onlar'la katılıyorum dediğim zaman kim ne dediler bana? Birisi Onlar'la, bilinmeyen bir isim. Ya, bak, ülkenin kim biliyor musun? Yani, evet ama dedim ben bu çocukta inanmıyorum. Gerçekten de Türkiye ilk defa, ilk ona o zaman girdi, dokuzuncu e, olmuştuk. Hem de çok ufak puan farkıyla altınızlık, beşinizlik de mümkündü. <laughs> Klips ve Onlar grubunun solistleri Türkiye elemelerinde Sevingül Bahadır ve Seden Kutlubay'dan oluşuyordu. Ancak Belgen kentinde yapılan finale Seden Kutlubay'ın yerine tanınmamış genç bir sanatçı gitti. Candan Erçek'in. <laughs> Birinci olduğumuz belli olunca sahne arkasında uluslararası e, basın girdiğinde e, bütün basın bizim fotoğrafımızı çekmeye yöneldik. Dediler ki birinci de o sene belki kazanmışlardı. E, sevinçe sevinçe, birinci de kazanmışlardı. kim kazanmıştı. Sevinse sevinse birinci değil insan ancak bu kadar sevinir deyip hep TRT ve Türkiye'ye ekibimizin resimini Hayır biz sadece o sırada ilk ona güvenip gururunu yaşıyorduk. <laughs> Selam Eurovizyon severler, selam gençler, selam yaşlılar, selam çocuklar, küçükler, büyükler, kim var, neredeyseniz. Herkese selam. Ben Deniz Sevinç Gülbahadır. 1986 yılında Eurovizyon'a Halle isimli şarkıyla katılmıştım. Clips ve Onlar grubuyla birlikte Norveç Bergen kentinde e 9. olup da dönmüştük çok Güzel bir şekilde hatırlıyorum Sevgili Melih'in Rahmetli Melih'in Melih, Melih Kibar'ın bize söylediği Şeyler her an Hala aklımda Onu da buradan Anmadan geçemeyeceğim zaten Başka türlüsü de düşünülemez Çok güzel Arkadaşlıklar kurduk Çok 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 Ama çok eğlendik çok heyecanlandık, çok gururlandık ve aynı gururla da ülkemize geri döndük. Kimimiz müzik hayatına devam etti, kimimiz devam etmedi. Ben devam edenlerdenim. Ee, biliyorsunuz Yandan Erçetin de devam edenlerden, hem de başarıyla ve çok şahane bir şekilde devam edenlerden. Ben daha kendi yağımda kavrulmayı tercih ettim ama hiç bırakmadım müziği. Kültür Bakanlığı'na bağlı bir orkestranın solistlerinden bir tanesiyim. Ve hala hazırda şarkı söylemeye devam ediyorum, müzik yapmaya devam ediyorum. Bu işinde benim kendimi ifade etmemin bir yolda olduğunu düşünmekteyim. Rafun da çok mutluyum. İyi ki böyle bir mesleğim var. İyi ki böyle bir yol seçmişim. İyi ki hayatımda müzik var. İyi ki bütün bu deneyimleri yaşamışım. Hepsi bana teker teker çok öğretici oldu. Hepinizi çok seviyorum. Bu covidli günlerde karantinalı günlerde herkesin sağlıkla, sıhhatle evinde kalarak günlerini değerlendirmesini istiyorum. Sevgiler, çok öpüyorum. Sağlıklar ve mutluluklar diliyorum. <laughs> Dostu dostun kah bir müjde, bir müjde, şu kalplere. Ha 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 ley ha ha halley. bir müjde, şu kalplere. Hey sevgili dünya Gülmeye başla Sonsuz olsun kahkaha Hey sevgili dünya Gülmeye başla i